Değerli basın mensupları, bugün 18 Mart 2022 Çanakkale Zaferi'nin 107. Yıl dönümü. Saadet Partisi Kadın Kolları olarak bugün burada 107 yıl önce hakkın batıla galip gelmesi için canlarını feda eden dedelerimizin, şehitlerimizin mücadelesini anlamak ve hissetmek için bir araya geldik. Ecdadımız bundan tam 107 yıl önce İslam topraklarını emperyalistlere çiğnetmemek için Hakk'a yürüdü. Ümmetin kutlu anaları 14'ünde, 15'inde olan kuzucuklarını cepheye gönderdiler. Dünyanın en güçlü donanmaları Boğaz'dan geçmesin diye 250 bin delikanlı canlarından geçti. Ecdadımız Müslümanların birliği ve dirliği için, İslam'ın baş şehri İstanbul düşmesin diyerek Mekke için, Medine için, Kudüs için, Şam için, Bağdat için, Diyarbakır için Hakk'a yürüdüler. Çanakkale'de Türk, Kürt, Arap, Boşnak, Arnavut tek vücut, göğsümüzü siper ettik. Çünkü Çanakkale ümmetin müdafasıdır. Çanakkale İslam kardeşliği ve İslam birliğinin zaferidir. Birinci Dünya Savaşı neticesinde İstanbul işgal edilmiş, Mekke, Medine, Kudüs emperyalizmin tasallutu altına girmiştir. Filistin topraklarında İsrail'i kurma çalışmaları başlamıştır. Koca bir İslam birliği 60 kadar parçaya bölünmüştür. Bugün de bu topraklarda bulunan NATO üsleri, füze kalkanı, Patriot rampaları, şehit dedelerimizin kemiklerini sızlatmaktadır. Irkçı ve bölgeci yaklaşımlarla Çanakkale ruhunu anlamak mümkün değildir. Bizim ecdadımızla iftihar ettiğimiz kadar ve ceddimizin de bizimle iftihar etmesi için çalışmamız gerekiyor. Çanakkale geçilmezi dağa taşa yazmak yetmiyor. Boğaza yazdığımız Çanakkale geçilmez ile, attığımız Çanakkale geçilmez manşeti ile, okuduğumuz Çanakkale geçilmez şiiriyle Çanakkale geçilmez olmuyor. Bir zafer günü de olsa, acı da olsa Çanakkale'nin sinsice geçildiğini görmek ve bilmek gerekiyor.
Bugün 18 Mart 2022. Yedi düvel bankalarla geçti Çanakkale'yi. Yedi düvel AB normlarıyla, AB Bakanlığı'yla geçti Çanakkale'yi. Yedi düvel milli eğitim müfredatıyla, boşanma rakamlarıyla, uyuşturucu kullanma yaşlarıyla geçti Çanakkale'yi. Yedi düvel milli piyango ile, iddia ile, spor toto ile geçti Çanakkale'yi. Yedi düvel tek tek özelleştirmelerle bütün tesislerimize, limanlarımıza, fabrikalarımıza, yeraltı ve yerüstü zenginliklerimize el koymak suretiyle geçti Çanakkale'yi. Yedi düvel futbol aşkıyla, fanatizmle, Survivor'larla, ahlaksız televizyon dizileriyle, inancımızla, tarihimizle, millet olma benliğimizle savaşan programlarla geçti Çanakkale'yi. Yedi düvel bize tarihimizi unutturarak, gündemimizden İslam Birliği'ni silerek geçti Çanakkale'yi. Tankıyla, tüfeğiyle, amiral gemileriyle, zırhlılarıyla, çağın yenilmez denen bir donanmasıyla Çanakkale Boğazı'na gömülen yedi düvel, kuzu postuna bürünüp dostumuz kılığında aştı Çanakkale'yi. Tek dişi kalmış garbın afakının sanal bünyesine kapıldıkça, onlara dost oldukça, onları taklit ettikçe, onlarla işbirliği yaptıkça geçildi Çanakkale. Sinsice yürütülen yedi düvel stratejileriyle kutuplaştırarak, birbirimizden koparılarak Çanakkale geçildi. Şimdi dünyanın yeniden Çanakkale Zaferi'nin ruhuna ihtiyacı vardır. Şimdi dünyanın milli görüş ruhuna ihtiyacı vardır. 1,5 milyar İslam aleminin ve 7 milyar dünya nüfusunun bu ruha ihtiyacı vardır. Bütün bunlara rağmen Yahya Çavuşların, Seyit Onbaşıların ve Nene Hatunların aşkı, inancı, azmi ve ruhu devam etmektedir. Çanakkale'deki ruh ne muhafazakardır ne de milliyetçidir. Çanakkale'deki ruh milli görüş ruhudur. Saadet Partisi olarak yaşanabilir Türkiye'yi ve yeniden büyük Türkiye'yi ve yeni bir dünyayı kuracağız. İşte o gün yeniden Çanakkale geçilmez olacak. Teşekkür ediyorum.
Çanakkale üstünü duman bürüdü. Çanakkale üstünü duman bürüdü. 13. Fırka harbe yürüdü. Of gençliğim eyvah. 13. Fırka harbe yürüdü. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir dolu testi. Çanakkale içinde bir dolu testi. Analar bacılar ümidi kesti. Of gençliğim eyvah. Analar babalar mektubu kesti. Of gençliğim eyvah.